Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine offroad oyun severler için çekmiş olduğumuz bir oyun olacak. SnowRunner oynuyoruz. Almış olduğumuz arabada Mercedes-Benz Class diyelim arkadaşlar. G Class diyelim. Arabamız diğer arabanın yanında küçük bir şey kalıyor, görüyorsunuz. Yani şuna benziyor. Bu araba canavar gibiymiş. Akrep diyelim artık ona da. Şöyle arabayı değiştirelim. Biz hangisine gideceğiz? Change, Change Truck Mercedes-Benz. Şöyle arabanın içine geçelim. Bakalım nasıl yapılmış. Yine tam detaylı göstermiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Arabamızı şöyle kullanalım bakalım. Nasıl bir yerdeyiz, nasıl bir arazideyiz tam olarak bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok. Hem arabayı hem haritayı yeni indirdim arkadaşlar. Ee, burada ne varmış? Şuraya bir gidelim bakalım. Acaba karavan falan mı bağlıyoruz? Ee, teker değiştirelim bunu. Buna bir teker ekleyelim biz ya. Böyle şey ekleyelim. Koca koca traktör tekerleri ekleyelim. otuz beş inç aynen yeter. Alalım. Yes. Başka ne yapalım? Ben teker değiştirmiştim zaten. Jant da şunu mu yapalım? Aynen. Bunu yapalım. Eğri ne var? Başka ne var? Evet, bunu da yapalım. Ekleyelim. Yedek tekerleri de alalım. Ne olur ne olmaz. Yolda yolakta kalırız. Ne işe yarıyormuş? Pansiyonlar. Böyle havada olsun ya. B eksi B artıymış. Şunu da B artı yapalım. Eksi biraz daha güçlendirelim. Tamam. Hı. Evet. Arabamıza güzel bir para harcadık ama bu sefer Mercedes'imiz de Mercedes oldu arkadaşlar. Yavrum şuna bak sen ya. Bu arabaya burada hiçbir şey dayanmaması lazım. Yani bana mısın dememesi lazım. Şimdi geçecek yerleri bulalım. Şuradan şöyle geçelim bakalım. Umarım bu videoyu beğenen herkesin bu tarz bir arabası olur arkadaşlar. Of. Şöyle içinden sürmeyi seviyorum ama bu oyunda pek sevemedim. Niyeyse ısınamadım böyle ya.
Önümüzü göremediğimizdendir büyük ihtimal. Artı arabanın içini çok göstermiyor. Onun için şöyle dışarıdan bir sürüş yapacağım. Gerçekte böyle bir yerde böyle bir arabayla gitmek nasıl bir zevk gelir acaba? Yani hiç tatmadık. İnşallah bir gün bunları da yaparız. Çok farklı bir heyecan ya. Cidden çok farklı bir heyecan. Bunu yapabilmek için arabamızın çok güçlü olması lazım. Bir Land Cruiser'ımız olsa yeter. Aslında böyle bir Mercedes'imiz olsa daha iyi olur ama hem haritayı hem arabayı oynamak isteyen arkadaşlar için ben açıklamalar kısmında linkini de bırakacağım. Şöyle bir şey yapalım bakalım. dört çarpı var mı? Evet var. Bak gördünüz mü? dört teker aynı anda bağımsız dönüyor. Evet dört çarpı. Şimdi şöyle kapatalım mesela. Gerçi yine dönüyor. Ne oldu lan? Yemedi mi? Şurada test edeyim dur. Anlam veremedim. Neyse. Biz dört çarpı dört alalım da. dört çarpı olmayan araba utansın diyelim. Şöyle. Buradan yukarı mı çıksam? Su var şuradan mı? Neyse suyun içine doğru gidelim bakalım. Nereye gideceğiz? <coughs> Ağacın üstünden geçelim ya. Kütür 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 kütür. Tamam geçmişiz bile. La araba sen çok takılıyorsun. La Allah'tan böyle bir teker taktık ha. Böyle bir teker takmasak demek ki sen buralardan hiç gidemeyeceksin. Hmm, ha. Of. Anam ağacın kökü. Hatta kök demeyelim yani. Kurumuş sonuçta. İçe doğru girdi ya. Nasıl oldu anlamadım. Ha, su, su gördüm sandım bir an ya. Çamurluk alanmış.
Araba şahlandı. Aha, gözdeydim. Şahlandı dedi, der demez durdu. Oo, orada ne varmış öyle? Buz mu koymuşlar? Neymiş o? Hmm, beton parçaları koymuşlar. Evet, beton parçaları koymuşlar. Buradan gidelim bakalım. Aman inşallah suya düşmeyiz. Allah lan, ağzımı nasıl açıyorum? Farklı bir şey oluyor. Ben şimdi burada nasıl çıkacağım? Ah. Hadi lan. Hadi çıkart beni. Çıkartın beni. Burada kalmak istemiyorum. Aa, burada kalmak istemem. Ben nasıl kaldım burada ya? Çok güzel. Çok güzel. Bir daha kurtar diyelim. Kurtardığı yerde burasıymış gençler. Buradan suya düşmeyiz dedik. Hemen suya düştük. Bakalım zincir atabilecek bir yer var mı? At, onu da atamıyoruz. Ne yapacağız burada? Burada durmak yok. Pes etmeyeceğiz. Yine kurtar diyeceğiz. Ben buradan nasıl çıkacağım? Yok, buradan çıkamıyoruz. Ne yapacağız? Onun için şuradan tekrar başlayacağız. Mercedes-Benz Zetro diye bir şey ekledik. Bakalım. Ona şey attım. Zinciri bağladım ona. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan change track yapacağım. Şuna geçeceğim. Buradan bu arabayı çekeceğim. Bir Mercedes'le bir Mercedes'i çekeceğim.